Kesiliyor taklidi yaptım, sen de yuttun.
Hadi ya. Kimse öyle değil mi?
Ona barbekü partisi diyorlar canım.
Yok ya. Köftelerin haberi var mı? Parti kurmuş ama haberleri yok. Hemen karıştırayım o partinin. Bence kapansın. Tam oluyor. Ya ben size nasıl mani olayım ya? İnsan neslinin geleceği senden George'a bağlı ya.
Şimdi şu mısırları atacağım kafana ya.
Bunu açık hava tiyatrosu olarak herhalde Afyon'da ilk defa açık hava tiyatrosu oynanıyor. Gayet de güzel olmuş. Zaten alkışlardan, alınan tedbirlerden, özellikle bayanların çokluğundan oyunun beğenildiği belli oluyor. Arkadaşları tebrik ederim.
Çok güzel bir gündü. Tiyatro için geldik. Gayet güzel oynuyorlar. Güzel bir akşam oldu. Teşekkür ederiz.
Karı koca arasında, eş arasındaki sevgiyi, saygıyı, dayanışmayı gösterdiler, mesajı verdiler. Hasan Hüseyin Bey'e ve rol arkadaşına teşekkür ediyorum.
Yani genelde hep evde olduğumuz için bizim için de iyi oldu. Güzel bir etkinlik oldu. Beğendik. O yüzden de izlemek için hala bekliyoruz, devam ediyoruz.
Merhabalar. Açık havanın zaten rahatlatıcı bir etkisi var. Ses sistemi falan da gayet güzel ayarlanmış. Biz beğendik yani, çok iyi oldu.
Bu bildiğim kadarıyla bu amfiteyatro zannederim aşağı yukarı 20 yıl falan oldu yapılalı, kurulalı. Ve öyle zannediyorum burada ilk tiyatro performansı oldu. Bu açıdan çok bahtiyar hissediyorum kendimi. Hani böyle olması. Korona olması dolayısıyla insanlar hani şey modundalardı. Hepimiz çok sıkıldık. Evde çok sıkıldık ve açık havaya çıkmak arzu ediyorduk. Hani açık havada da oynanmaya müsait bir oyundu.